Dolayı falan. Bugün kaçıramazdım, netice olarak geldim.
Efendim çok da, eee, iyi geçmiş gibi görüyoruz şeyi, eee, hamilelik sürecini.
İyi geçti vallahi ya.
Sıkıntı olmadığını biliyoruz. Evet.
Evet evet keyifliydi ondan sonra. Tabii ama son haftalar artık sıkıntı.
Hı hı.
Hacı yatmaz gibi bir sağa yatıyorum, bir sola yatıyorum. Sıcaklar basıyor. <laughs> Ayaklarım şişiyor.
Sıcak.
Olabilecek her türlü şeyi yaşıyoruz ama tatlıyız.
Hı hı. Sezaryen, normal doğum belli oldu mu?
Çünkü normal bakacağız.
Hı hı.
Olursa olur, olmazsa yani işte her türlüsü. Güzel.
Yurt içi, yurt dışı.
Buradayız, buradayız canım, artık bu saate kadar uçmamışım, nereye uçacağım?
Ha, buradasınız. <chuckles> Ben hiç
Şey içeri bırakırken fazla tepinme diye söyledim.
Fazla tepinme diyor işte, korkuyor her an buradan şey yaparız diye. Çantaları dedim ki hazır tut dedim, bakarsın bugün hastaneye gideriz.
Hı hı. Yani.
Sürekli böyle şey midir?
Evet.
Sü- Hani
Aman Allah
Yok yok değil
neredesin, ne
korusun.
değil, yok hayır çok hayır hayır.
yapıyorsun, nasılsın? Merak ediyor.
<laughs> Yok ya, ben fazla rahatım, o haliyle benden biraz daha şey temkinli davranıyor.
Burcu Hanım, en çok neyi aşerdiniz bu dönemde?
Hiçbir şey yaşarmadım ben ya vallahi, yani normal işte eriktir karpuzdur her zaman olan şeyler.
Vallahi mi?
İyi yok, hiç kimseyi yormadım, kendimi de yormadım, bebiş de beni yormadı.
Yormadım diyorsunuz.
Öyle şahane bir konser
Süper.